kim varlamış ki sen anlayacaksın. Sen aşıksın bir kere o değil ki. Aşk var ya bu namussuz aşk. Gülün dikeni var diye üzülmekten ziyade bir diken çiçek açmış diye sevinmeye benzer. İlk bakışta değil son bakıştadır aşk. Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa o kadar sevmiştir seni. İşte bu kadar. Eskiden gülümsemek kolaydı şimdi ölüm gibi Bir zamanlar sevmediğini göremiyorduk körün biri Bir satırda gel diyorken bir satırda git istiyorum Bu Mayıs zor geçecek yıldızların sönük gibi Dışarıda cehennem var fakat hala üşüyordum. Aklımda hep yükselirken gözlerimden düşüyorsun. Müsait bir yerde durdur kaptan çünkü ölecek var. Sen de bir gün yere düşersen tüm ışıklar sönecek bak. Bu böyle devam etmez küllüğümde yer kalmadı. Komik olma sanki sen çok istedin de ben kalmadım. Özgürlüğe takla atan güvercin gibiydin aynı. Fakat ben de prangaları bağlayan bir gardiyanım. Mayıs ayının yağmurları artık bizi ıslatamaz. Hiç benim olmamış birini başkasından kıskanamam. Mutluluk bana teyit geçer de dertler için kalamaz aslında çok seviyormuş lan git başımdan zırvalama Bu belki son mektubum 48 bar vedam etni Ahirette karşıma çıkma diye hakkımı helal Anladım. ettim Bana Yaşattığın bu duygu bilmiyorsun ne lanetli Tam 17'imde başıma gelmiş en güzel felakettin 3 yıldır silemediğimi tek bir günde unutmamı mı bekliyorsun Çok zor işte o halde bekleme hiç 3 Mayıs biriktin içimde Tam 10 yıl yaşlandım Söylesene acı çekmeye değecek bir saf aşk var mı? Benim ne zaman aklıma gelsen gözümden yaşarıyorsun Unuttum derken rüyama girmeyi nasıl başarıyorsun? Hislerim aynı yerdeyken sorunlarımı aşamıyorum Seni kalbimde var ettim aklımdayken yaşamıyorsun Sence özlem kurtuluşta bank başında beklemek mi? Yolları sana çıkmayan bu Ankara'dan nefret ettim Ben ne kadar yaklaştıysam sen o kadar uzaklaştın Nefretim hep hüküm sürdü ben sevgiye kuraklaştım Üstümüzden çarpıştım çok akmış biz artık yabancıyız Beraber büyüdük fakat başka aşkın kazancıyız Artık inanmadığın sevgimi doğrudan sayar mıyız Söylesene aynı yalana tam tamam. on defa kanar mıyız evet. İşte tam bu yüzden dibine kadar battı hayatımıza giren tüm herkesi kendimiz sandık Artık güneş yerini geceye bıraksın yıldızlar alçalsın Sen de sevgi kalmadıysa bendekinden harcarsın Ben yazdıkça uzaklaşmalıydım neden sana taştım Biz bu kapıyı hiç sevmedik maalesef ki hayat açtı Önümde tonla engel var ve tüm yollar yamaç artık Tam sana doğru gelirken sandalımız taşa çarptı Gözlerim beyaz bir sayfa ben yazmaya koyamıyorum Sen yerine senden sonra hiç kimseyi koyamıyorum Bunun fazla nedeni yok belki zamanla anlayacaksın İşte o gün çok geç olacak içimde hiç kalmayacaksın